Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle önemli bir konuyla birlikteyiz. Bugün inceleyeceğimiz ve araştıracağımız konu kaçınılması gereken dört finansal tuzaktan bahsedeceğiz. Bu tabii ki daha çok orta sınıf diye tabir edilen, yani Türkiye'de maaşlı çalışan orta sınıf insanların daha çok düştüğü tuzaklardır. Bunları incelemeye çalışacağız. Bu orta sınıf açmazı denilen bir kavram var. Buradan nasıl kurtulunabilir? Ne gibi hatalar yapıyoruz? Biraz bunları incelemeye çalışacağız ve bunları çözersek uzun vadede neler olabilir? Yine bunları araştırıyor olacağız. Özellikle yatırım yaparken bu mentaliteye nasıl sahip olabiliriz? Bunları tabii ki inceleyeceğiz videomuzun geri kalan kısmında. İsterseniz başlayalım. Birinci kısımda baktığımız zaman arkadaşlar, aslında orta sınıf yani amatör yatırımcıların belki de yaptıkları en büyük hata acil durum fonu bulundurmamak. Bu sadece yatırımcılar olarak değil, Türkiye'deki birçok insanın yanlış yaptığı, hatta belki de dünyadaki insanlara baktığımız zaman da yapmadıkları bir şeydir. Acil durum fonu bulundurmak çok önemli bir konu ve çok elzemdir. Burada açıklama kısmında da zaten insanların birçoğu acil durumlar için bir fon oluşturmamaktadır demişiz. Bu paranın olmaması acil durumla karşılaşıldığında kredi kullanmayı zorunlu kılmaktadır. Kredi kullanmak uzun vadede özellikle orta sınıfı finansal olarak oldukça negatif etkilemektedir. İnsanlar bazen bu acil durum fonlarını oluşturuyorlar arkadaşlar ama bunları farklı zevkler için kullanma yoluna gidebiliyorlar. Bu çok istediğimiz bir durum değil. Özellikle dediğimiz gibi orta sınıf diye tabir edilen, yani bu ekonominin bel kemiği diye adlandırılan kesim için çok büyük bir risk. Özellikle biliyorsunuz hastane masrafları olabilir. Bazı durumlarda finansal olarak krize girebilirsiniz. İşsiz kalma durumunuz olabilir. Yani bunlar tabii ki istemeyeceğimiz şeyler ama maalesef hayatta böyle şeyler de yaşanabiliyor. Bunları en az zararla atlatabilmek adına mutlaka acil durum fonu bulundurmak gerekiyor. Özellikle yani maaşınızın üç katı kadar bir acil durum fonunu kenarda tutmak ve ona çok fazla dokunmamak. Özellikle belki bono gibi, tahvil gibi yatırım araçlarında değerlendirmek doğru olabilir. Hani hisse senedinde değerlendirmek de biraz riskli olabilir. Çünkü bu acil durum fonuna ne zaman ihtiyacınızın olacağı çok fazla belli değil. O yüzden hisse senedi gibi veya kripto paralar gibi bir miktar daha volatil şeylere yatırım yaparsanız çok makul olmayabilir. O yüzden bu fonu biraz daha tahvil gibi, yani sabit getirili ürünlerde değerlendirmek bir miktar daha doğru olacaktır. Bu sizin hem daha güvenli hareket etmenizi sağlayacak hem de yaşayacağınız finansal krizlerde sizin için bir tampon görevi görecektir. Mutlaka acil durum fonu oluşturmaya bakınız arkadaşlar. En azından maaşınızın üç katı kadar, dört katı kadar kenarda bir bulunması bence yeterlidir. Daha fazla da olabilir ama dediğim gibi çok fazla olmamasına dikkat edin. Yani aşırı bir biçimde acil durum fonunu artırırsanız o zaman tabii ki yatırımdan bir miktar kısmış olursunuz. Onun bir kısmını Orada tutarak geri kalan kısmıyla normal yatırımlarınıza zaten devam edeceksiniz. Ama acil durum fonu çok hayati bir konu. İkinciye baktığımız zaman da burada da yeteri kadar yatırım yapmamak demişiz. Zaten bunu çok fazla söylüyoruz ama bu gerçekten de Türkiye'de yapılmayan bir konu. Yani insanlar yeteri kadar, hatta hiç yatırım yapmıyorlar. Yani yeteri kadarı bir kenara hiç yatırım yapmıyorlar. Burada açıklama kısmında yine birçok yatırımcı gereken miktarda tasarruf yapmamaktadır demişiz. Bu durum finansal özgürlüğün kazanılmasını olabildiğince geciktirmekte veya hiç gerçekleşmemesine sebep olmaktadır. Genel kanıya göre gelirin en az yüzde onu, en fazla ise yüzde yirmisi yatırıma ayrılmalı demişiz. Zaten biliyorsunuz Zengin Baba Yoksul Baba isimli bir kitap vardır. Yine orada tasarrufa atıf yapar. Burada aktif varlıklar diye tabir ettiği bir şey vardır. Buraya yatırım yapılması gerektiğini söyler. Özellikle bu videoda şu iki kitabı tavsiye etmek istiyorum. Bir tanesi Babil'in En Zengin Adamı, diğeri de Zengin Baba Yoksul Baba kitabı. Bu ikisi gerçekten çok önemli kitaplardır. Özellikle uzun vadede tasarruf kültürünü aşılamak açısından çok çok iyidir. Eğer genç çocuklarınız varsa veyahut on on bir yaşlarında çocuklarınız varsa bu kitapları onlara yönlendirmenizi de tavsiye ederim. Uzun vadede gerçekten çocuklarınızın hayatını kurtarmış sayılırsınız. Çok da faydalı bir iş yapmış olursunuz. Ama yeteri kadar yatırım yapmamak konusu Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi. Son cümlede de zaten bahsettiğimiz gibi genel kanıya göre gelirin en az yüzde onu, en fazla tabii ki sınır yok. Eğer sizin gücünüz el veriyorsa yüzde elliye kadar tabii ki çıkabilirsiniz. Ama çok da fazla artırırsanız o zaman tabii hayat kalitenizden bir miktar kısmış olursunuz. Bu da çok fazla istenilen bir konu değil. Yani sizin de sonuçta bir hayatınız var. Yani uzun vadede hepimiz öleceğiz. Keynes böyle söylemiş. O yüzden biraz da hayatı yaşamak tabii ki gerekiyor. Çok fazla ölücü şekilde tasarruf yapmak da biraz sizi psikolojik anlamda etkileyebilir. Yani yüzde on yüzde yirmi arası bence makuldür. Zaten eğer yüzde yirmi oranında tasarruf yapabiliyorsanız on yıl sonra çok farklı yerlerde olacaksınızdır. Emin olabilirsiniz. Üçüncüye baktığımız zaman da Türkiye'de borsaya güvenilmiyor. Yani gerçekten de arkadaşlar insanlar tasarruf evet yapmıyorlar. Bu tasarrufları korumuyorlar. Ama insanlar en başında borsaya güvenmiyor arkadaşlar. Yani Türkiye'de borsaya yatırım yapan oranı belki de çok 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 küçüktür. Dünyanın en önemli yatırım araçlarından biri olan borsa Türkiye'de pek güvenilmemektedir demişiz. İnsanların finansal piyasalardan uzak kalması hem piyasaların gelişememesine hem de insanların enflasyon karşısında fakirleşmesine sebep oluyor. Borsadaki yatırım sayısı artarsa finansal piyasalardaki pek çok sorun çözülecektir demişiz. Şimdi biliyorsunuz aslında borsaya yatırım yapmak konusu bir ülke için belki de hayati konulardan bir tanesidir. Bunun sebebini şöyle açıklayabiliriz. Biliyorsunuz yani şöyle bir dünya hayal edin ki bütün insanlar borsada yatırım yapıyor. Böyle bir durumda insanlar siyasi gelişmelere, ekonomik gelişmelere birebir ilişkili olacaklardır. Onlarla birebir etkileşim halinde olacaklardır. O yüzden siyasetçiler, bürokratlar, kamu politikası üreten kişiler daha dikkatli hareket etmeye başlayacaklardır. Çünkü biliyorsunuz yanlış yapılan bir ekonomik veya siyasi kararda ülkedeki bütün insanların sermayesi bir miktar eriyecektir. Çünkü borsa düşecektir. Bu da aslında insanları bir miktar daha akıllı, biraz daha gündemi takip eder hale getirecektir. Eğer insanlar borsaya yatırım yapmıyorsa birazcık gündemden uzak kalabilirler. Bu da aslında rasyonel karar verememelerine sebep olabilir. Yani aslında buradaki rasyonel karar sadece borsa ve ekonomi anlamında değil, siyasi anlamda da önemlidir. Biliyorsunuz bugün belki de Amerika'nın en güçlü ülkelerden bir tanesi olmasının sebebinin borsaya çok sık oranda yatırım yapılması sayılabilir. Çünkü biliyorsunuz orada hayat memat meselesidir. Yani eğer borsa orada düşüyorsa ve tabii ki yanlış bir siyasi karardan dolayı düşüyorsa hükümet bu durumda çok büyük problemlere girer. O yüzden aslında Türkiye'de bence borsaya katılım artarsa siyasi otoritede, kamuda yani politika üreten kişilerde biraz daha dikkatli, biraz daha rasyonel kararlar verecektir. Aksi takdirde bunu umursamayan bir halk kitlesi olursa bu tabii ki siyasi kararları bir miktar negatif etkiler. Bu sefer siyasetçiler istedikleri gibi karar vermeye başlarlar. Bu da istediğiniz bir konu değil. Tabii ki herhangi bir ideoloji olabilir. Yani bugünkü veya bundan sonraki siyasi hükümetler için değil, her zaman rasyonel bir davranışın olması için hem halk tarafında hem de siyasi otoriteler tarafında borsaya katılım çok önemlidir. Eğer borsaya herkes yatırım yaparsa hem manipülasyon riski düşecektir hem de bu konuda kanunlar genişletilecek, daha detaylı hale gelecek ve biraz daha güvenli hale gelecektir. Bu da tabii ki herkes için, hepimiz için, bütün vatandaşlar için ve ülkemiz için çok iyi bir konu olacaktır. O yüzden aslında hepimize bir görev düşüyor ve insanları borsaya yönlendirmemiz gerekiyor. Bu da tabii ki kısa vadeli şekilde değil, birazdan da zaten bahsedeceğiz. Uzun vadeli şekilde, hatta fonlar aracılığıyla da yatırım yapmak çok önemli olabilir. Ben tanıdığım birçok insana yatırım fonlarını öneriyorum. Onları araştırmaları gerektiğini söylüyorum. Çünkü yatırım fonları bu tip piyasalara yatırım yapmanın en kolay yoludur. Dördüncü olarak baktığım zaman da burada uzun vade yerine kısa vade düşünmek şeklinde söylemişiz. Arkadaşlar zaten borsa uzun vadeli bir yatırımdır. Yani borsa kısa vadeli düşünülemez. Belki kısa vadeli düşünülse bile bunlar normal amatör yatırımcıların yapacağı şeyler değildir. Burada açıklama kısmında demişiz ki borsa likit bir yatırım aracı olduğu için insanlar sürekli işlem yapmak istemektedir. Diğer kısma geçmeden önce bu ilk cümleyi biraz açıklamak istiyorum. Borsa likit bir yatırım aracı ne demek? Yani istediğiniz zaman, istediğiniz an, istediğiniz her yerde satabiliyor olduğunuz anlamına gelir. Borsanın tabii likit olması onun sürekli fiyatlanabilir olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla insanlar bu fiyat hareketliliklerine, bu fiyat dalgalanmalarına sürekli şahit oluyorlar. Bu şahitlik de tabii ki insanları sürekli alsat yapmaya teşvik ediyor. Bu iyi bir durum değil. İnsanları finansal olarak negatif etkileyebiliyor. Hem çok fazla komisyon gideri ödüyorsunuz hem de çok fazla karar vermek durumunda olduğunuz için bu kararlarınızın bir kısmı yanlış olabiliyor. Devamında bu yapılan işlemler hem komisyon gideri yaratmakta hem de yanlış kararlar verilmesine sebep oluyor. Zaten bunu bahsettik. Tasarruf yaparak uzun vadeli yatırımlar yapmayı hedefleyen bir yatırımcı kısa vadeli işlemlerden kaçınmalıdır demişiz. Tabii ki bunu zaten hep söylüyoruz. Tasarruf yaparak uzun vadeli yatırımlar yapmalısınız. Uzun vadede şirketler büyürler arkadaşlar. Teorik olarak bütün şirketlerin uzun vadede büyüyeceği tahmin edilir. Ki zaten eğer bir borsa yükselmiyorsa, yani bir borsa büyümüyorsa o ülkenin kötü durumda olduğunu bize gösterebilir. Yani son on yılda, yirmi yılda eğer borsa yatay hareket etmişse reel olarak o ülkenin de aslında çok fazla büyümediğini söyleyebiliriz. Ama teorik olarak bütün ülkelerin aslında belli bir miktar büyüyeceği tahmin edilir. Kimi ülkeler hızlı büyür, kimi ülkeler daha yavaş büyür. Bu tabii ki şirketler için de söylenebilir. Bireysel olarak hisse senedi seçebilecek bilgi seviyesine sahipseniz gerçekten de çok şanslı olduğunuzu addedebilirsiniz. Çünkü uzun vadeli olarak bireysel hisse senedi yatırımları emin olun dünyanın en iyi yatırımlarından bir tanesidir. Bu durumda uzun vadede temettü emeklisi dediğimiz, yani sizin varlıklarınız sizin hayatınızı finanse edebilecek boyuta gelebilecek seviyede olabilir. Bu da zaten her yatırımcının istediği bir konudur. Genel olarak arkadaşlar bizim konu hakkındaki görüşlerimiz bu şekildeydi. Özellikle orta sınıf dediğimiz, yani Türkiye'de ve tabii ki dünyada en büyük ekonomik kısmı, en büyük ekonomik sınıfı temsil eden bölümün yaptığı hatalar bu şekilde. Eğer bütün insanlar bu problemleri çözebilirse belki de dünya çok daha farklı bir yer olabilir. Bu da zaten bizim her zaman hedeflediğimiz bir konudur. Bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz arkadaşlar. U N Q Yatırım kullanıcı adıyla gerek Twitter'dan gerekse Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Yine oradan da içerikler paylaşmaya devam ediyoruz. Genel olarak bizim yorumlarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar dilerim.